Ben saat bugün on dört itibariyle Kadıköy'deydim. Ee, bir fizyoterapi merkezine e, kızımı götürmüştüm. Ee, Bağdat Caddesi full, herkes sarı lacivert formalarıyla e, inanılmaz derecede bir birlik bütünlük içinde. Kimisi bayrağını, kimisi kaşkolunu kapan e, ama herkes formalı bir şekilde bu e, Kadıköy'deki Ülker Stadı'na, genel kurul çağrısına e, cevap verdi. Ali Koç'un etrafında toplandı. Gerçekten Türkiye'de, dünyada eşi benzeri olmayan bir sivil toplum kuruluşu örgütü gibi Fenerbahçe bu konuda da her zaman üç Nisan, üç Temmuz olduğu gibi bu olayda da çok ciddi güzel bir mesaj verdi. Birlik beraberlik mesajı. Ha, içeriği zayıf olabilir, içeriği eleştirilebilir. Ali Koç'un konuşmaları samimi gelmemiş olabilir. Ee, şimdi Fenerbahçeliler diyor ki biz planlı bir şekilde e, çok iki bin altıya gidiyorlar, on sekiz yıl öncesine. Denizli'deki maç, Selçuk Dereli'nin e, bir dönem Telegol'ünde yorumculuğunu yapan Selçuk Dereli'nin de yönetmiş olduğu o müsabaka on altı dakika. İşte orada Alex'in kafasına gelen bir madde var. E, konfetiler var. on altı dakika uzatma ile ilgili başlayan bir e, macerayı gözler önüne serdi e, Ali Koç. Bunu da Acun Ilıcalı ve ekibi tarafından hazırlandığını söyledi. E, sonrasında işte su savaşları olarak bilinen yine Fenerbahçe'nin şampiyon bitirdiği ama Ali Sami Yen'de binlerce suyun atıldığı görüntüler ekrana verildi. Sonrasında e, iki bin beşteki o dört Nisan'daki e, Rize dönüşü Fenerbahçe'nin silahlı saldırıya uğraması ve orada şoförün ve Fenerbahçe kafilesinin olayı kıl payı mucizevi eseri kazası belasız atlatması ve bu olayın hala faili meçhul olarak değerlendirilmesi ve devletimizin bu konuda gerekeni yapmaması ile ilgili bir eleştiri vardı. Ee, sezon başından beri de işte yapılan hakem hataları, Galatasaray'a geçilen onların tabiriyle kıyaklar, ee, işte Pendik takımının yerden kalkmaması, e, Fenerbahçe'nin son dört sezonda en çok puanı toplamasına rağmen şampiyon olamaması, işte Ali Koç'un olduğu sürece Fenerbahçe'nin şampiyon yapılmaması, kasıtlı olarak yapılmamasına ilişkin e, montajlanmış kurgular e, vardı. Bu sezonda Galatasaray'a yapılan onların deyimiyle e, hakem yardımları, işte V A R'daki ve hakemle ilgili son Telegol'de de ortaya koyduğumuz o konuşma e, ve şeyin, M H K'nin daha doğrusu e, İskoç M H K'nin başındaki danışmanın Hugh Dallas'ın hesap sorması, e, Özgür Yankaya ve Abdülkadir Bitigen'in evet biz hata yaptık, o penaltıyı vermememiz lazım gibi itiraflarıyla dolu bir uzunca bir bant vardı. Tabii taraftarlar bundan mutlu olmuştur. Sonra Trabzon'daki olaylar, e, Fenerbahçe'de üç futbolcu ve bir e, teknik adamın bu konuda tedbirsiz olarak disiplin kuruluna verilmeleri, e, hakem Halil Umut Meler'in maçı tatil etmemesi gibi gibi olaylar artık bardağı taşıran son damla ve bundan sonra artık yaptırımlarımız olacak konusunda genel kurulu üyelerinin Ali Koç'a vermiş olduğu destek.